Herkese hepinize merhabalar değerli arkadaşlar. Yepyeni bir videomla karşınızdayız. Arkadaşlar bu benim kule tipi vantilatörüm. Bu e, yaklaşık iki üç yıldan beridir bu vantilatör bende. Ben bunu zamanında iki yüz T L almıştım. Letgo üzerinden Tekirdağ Çorlu ilçesinde. Şimdi arkadaşlar bu vantilatörün içi görmüş olduğunuz gibi komple pislik içerisinde. Şimdi ben bunun e, bir içini sökeceğim arkadaşlar. İçini söküp buna güzel bir temizlik sağlamam gerekiyor. Uzun zamandır ben bunu sökmek istiyordum. Bir türlü kısmet olmadı. Hazır tatile çıktım. Bakın hep görüyorsunuz, hep toz içinde. Buna güzel bir temizlik yapacağım. Ve hep birlikte bunun da hem içini görmüş oluruz bu vesileyle. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir sökeyim. Ondan sonra videoya devam edeceğim. <clears throat> Evet değerli arkadaşlar. Şunun sökümü biraz zor oldu çünkü bunun bu yan taraflarında tırnaklar var. Bazı tırnakları sökerken mecburen kırdım ama önemli olan kapak. Şimdi bunu tırnakla yapmışlar, o yüzden keşke direkt cıvatalı yapsalarmış daha iyiymiş. Tırnaklarla boş boşuna uğraşıyoruz. İçindeki pisliği görebilirsiniz arkadaşlar. İçinde baya baya pislikler var. Şimdi bunu sökeceğim. Gördüğünüz gibi bunu söktükten sonra bunu alacağım. Bunu güzel bir yıkayıp temizleyeyim. Daha sonra şu e, varyatörümüzün, vantilatörümüzün e, şuraları güzelce bir temizleyeceğim. Yine arkadaşlar bu e, şurada ayakta bir e, boşluk var. Şurada tam şu noktada bak, görüyor musunuz? Şurada bir boşluk var, bu yüzden bu e, tam şey yapmıyor. Bilmiyorum romandan mıdır nedir, görmüş olduğunuz gibi ayak sallanıyor. Bunu da bir e, hazır sökmüşken onu da bir bakacağım arkadaşlar, neyin nesidir. Niye dağılmış yahut da içeride bir herhangi bir kırılma falan mı var, ona da bakacağız. Yine vantilatörümüzün arkadaşlar burada bir elektronik devre bölümü falan var. Sökmüşken şu şeylere de bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar genellikle bu vantilatörler bozulduğu zaman, çalışmadığında veyahut da güç gelmediği zaman genellikle ustalarımız şu iki şeyden şüpheleniyorlar. Hemen göstereyim. Bakın, birinci parçamız bu. Bunlar bozulduğu zaman bunlar kondansatör olarak mı ne olarak geçiyormuş bilmiyorum. Bir tanesi burada. Bir tanesi de büyük ihtimalle arkadaşlar şu parçada olabilir. İkinci parçada büyük ihtimal. Evet, bu olabilir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pisliği görüyorsunuz. Yaz döneminde mecburen kullanıyoruz. O yüzden bunun güzel bir bakımını yapayım. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Temizliği falan yapayım. Ondan sonra toplarken sizler için tekrardan video çıkacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben şu parçayı söktüm. Bu parçayı götüreyim, güzel bir yıkayayım suda. Sonra şuranın içerisine bir temizlik. Daha sonra sıra bu motora gelecek. Bir de şu dediğim gibi şu parçada bir esneklik var, oynama var. Bir de ona bakacağım güzelce. Ne. Buranın güzel bir temizliğini yapalım. Daha sonra sıra şu dış kaplarına gelecek. Oraları da bir sileceğim, temizleyeceğim. Ardından cihazı toparlamaya geçeceğiz. Başka bir işimiz yok. Evet değerli arkadaşlar, cihazı komple söktüm. Her bir şey bir yerde. Motoru burada, yalnız motoru sökerken şurayı plastiğin alt tarafına bir vida atmışlar. Nasıl atmışlar, nasıl becermişler bilmiyorum ama tam görmüş olduğunuz bu noktaya. Bunu bu yapan firma nasıl becermiş, nasıl yapmış bilmiyorum ama büyük ihtimalle bunu yaparken bu motoru büyük ihtimalle sökmüşler. Ee, sökük vaziyetteyken buraya yüzde doksan vida atmışlardır. Ben bunu çıkaramadım. En son çekip kopardım. Evet, cihazın diğer parçaları da burada. Görmüş olduğunuz gibi. Şuralarda söktüm. Şimdi süpürgeli makineyi getireceğim arkadaşlar. Şu motorun olduğu kısımları da bir temizleyeyim, toparlayayım. Güzel bir temizlensin. Temizlendikten sonra da e, parçaları toparlama geçeceğim. Daha bunu da yıkayacağım. Bunu da yıkadıktan sonra bir de şu sallantıya bir bakayım arkadaşlar. Bakalım Roma mı dağıtmış, ne olmuş tam bilmiyorum ama bir bakacağız bakalım. Bunlar arkadaşlar arıza yaptığı zaman sizlere kastettiğim şudur. Bu e, vantilatörler arızalandığında genellikle ilk önce şunlara bakıyorlar. Şu, şurası bir. E, şuradaki parça iki. Bir tane de hemen şurada var. Üçüncü parça. Bak buna üç tane bunlardan koymuşlar. Genellikle bunlar bozulduğu zaman bir, iki ve üçüncü parçalardan genellikle şüphelenir. Veyahut da şu parçayı bile elesek şu birinci parça ve şu ikinci parçadan şüphelenir. Bunlar değiştirildiği zaman vantilatör tekrardan çalışıyor. Yani bozulduğu zaman kastediyorum. Evet arkadaşlar, bütün parçaları yıkadım. Görmüş olduğunuz gibi. Her şeyimiz yerde. Şunu da güzelce yıkadım. Çok pislik çıktı. Aşırı pislik çıktı. Yılların birikimini bir anda temizledik. Şimdi arkadaşlar cihazı fişe taktım. Temizliğini yaptım. Buraları güzel bir fırçayla daha temizleyeceğim. Bir denemesini yapalım. Birinci kademe. Birinci kademede çok sanki ağır dönüyor gibi. İkinci kademesine bakalım. İkinci kademede biraz daha hızlı fan dönüyor. Tabi üzerinde bir parça olmadığı için parçası. Yine bastığımız zaman üçüncü modda da bu şekilde. Değerli arkadaşlar.
Motorumuz gayet güzel ve sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Hiçbir problem sorunu yok. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, parçaların hepsini yıkadım, temizledim, getirdim. Şimdi buraya koydum. Şimdi sıra geldi bu parçaları tekrardan toparlamaya. İnşallah söktüğüm gibi toparlarım çünkü e, daha önce hiçbir vantilatör söküp toplamadığım için ilk defa bu kule tipi vantilatörü söküp toparlayacağım. Aslında e, basit işlem, yani toparlaması basit de tabii atladığım, unutmadığım yerler varsa inşallah şu vida mida yerleri vesaireleri unutmasak ona göre bir toparlama yapacağım. Hadi bismillah deyip başlıyorum arkadaşlar. Toparlarken maalesef video çekemeyeceğim. Çünkü tek başıma olduğum için e, telefon tripodum da yok. Telefon tripodum olsa sizler için göstereceğim nasıl toparlandığını ama e, telefon tripodum olmadığı için ben de mecburen ara ara böyle çekimler yapacağım sizler için. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, cihazı ağır ağır toplamaya geçtim. Bu kısımları toparladım. Bu şeyini taktım şu anda cihazın. Şu başına da şu başında güzel biraz yağladım. Buradan rahat dönsün diye şu yağla yağladım. Makine yağla. Aslında gres yağım olsaydı gres yağı da olabilirdi ama gres yağım da maalesef elimde olmadığı için içine hafif bir gres derdim. Öyle de olurdu ama ben şimdilik elimde olan yağ kullandım. Kablolarını falan filan topladım. Şu an cihaz aktif e, vaziyette. Görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Üflemesine bakıyorum. Gayet güzel. Şimdi cihazın nasıl kapak mapağını kapattıktan sonra daha tam net belli edecek kendini. Evet, ağır ağır toparlıyorum arkadaşlar cihazı. Evet değerli arkadaşlar, artık final sahnesini çekebiliriz. Ürünümüzü topladım. Şu anda bakın göstereyim kademeleri. Pardon. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe. Üflemesi gayet güzel. Hatta şöyle bir göstereyim arkadaşlar sizlere. Artık böyle bir göstereceğim. Şu an üçüncü kademede gayet güzel bir şekilde üflüyor. Güzel bir temizliğini ürünümüzü yaptık. Zaten videoları gördünüz. Ee, kule tipi fanımız tamam. Şunu da arkadaşlar ben yaptım, göstereyim. Bunu da ben yaptım. Bunun daha sonra sizlere bir videosunu çekerim. Ama şimdi konumuz buydu. Evet, içi bayağı bir pislenmişti ürünümüzün. Ve güzel bir temizledim. Yaptım ettim ve artık kullanmaya hazır. Olay bitti.